Haziran iki bin yirmi beş. Yükselen terazi için gökyüzü etkileri. Genel temalar. Haziran ayında ilişkiler, seyahatler, eğitim, kariyer, ortaklıklar, yeni fırsatlar ön planda olacak. Ayın ilk yarısında eğitim, yurt dışı bağlantılı işler, hukuksal süreçler, yayıncılık, medya alanlarında hareketlilik yaşanabilir. Hayatınıza yeni bir vizyon katacak gelişmelere açıksınız. Ayın ikinci yarısında ise kariyer, toplum önündeki imaj, otorite figürleri ile ilişkiler öne çıkacak. İş ve statü alanlarında parlamak için fırsatlar doğabilir. İş ve para, ikili ilişkiler, ortaklıklar, davalar ve açık düşmanlık alanında hızlı ve agresif gelişmeler olabilir. Ortaklıklarda çatışmalar artabilir, dengede kalmaya özen gösterin. Kariyer alanında ayın ikinci yarısı sizin için çok daha verimli ve göz önünde olacağınız bir dönem. Aşk ve sosyal hayat. Ayın ilk yarısında flörtöz, sosyal, dışa dönük etkiler var. Ayın ikinci yarısında ise aşk hayatınız biraz iş ve kariyer konularının gölgesinde kalabilir. İlişkilerde Mars etkisi nedeniyle rekabet ve gerginlikler artabilir. Sağlık, ortaklıklar ve ilişkilerle ilgili stres, sinir sisteminizi yorabilir. Dengeyi korumak için meditasyon, spor ve doğada vakit geçirmek iyi gelecektir. Ay ortasından itibaren yorgunluk ve bel, mide hassasiyetlerine dikkat. Tavsiyem, eğitim, seyahat, hukuki konularda dikkatli olun, ani kararlar almayın. İlişkilerde agresyon, işte stres artabilir, sakin kalmaya özen gösterelim. Üstlerle gerilim, kariyer alanında çatışmalara dikkat edelim. Güzel bir ay dilerim.